Esma! Oyna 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 oyna. Oyna. Gel, gel. Gel Esma. Ha bak üstündeki elbiseyi indiririm. Gelin olacak mı? Yok. Ama Esma.
Bundan giyeceğim ben.
O zaman üstündekileri indir.
Oraya oturun yiyin. İçeriye götürün.
İndir o zaman, indir. İndir elbiselerini. Hadi indir. İndir hadi, ben giyeceğim. İndir hadi. Ben giyeceğim. Hadi. Hadi indir. Hadi indir, ben gelin olacağım. Sen de benim arkamdan şey yap. Hadi indir indir indir.
İndim.
İndir. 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 İndirdin mi?
Bunlar.
Bir tane daha açsın. Ben açacağım. Hadi gidelim.
Açayım.
Hadi ben gidiyorum.
Git içeride, içeride daha içeri götüreceğim. Orada yiyin. Bu salona gelmeyin sakın, sizi gebertirim. Aa, orada yiyin.